Bugün T V kırk sekiz olarak Muğla merkezdeyiz. Vatandaşlara Muğla Büyükşehir Belediyesi için ve Menteşe Belediyesi için başkan olarak kimi görmek istiyorsunuz diye sorduk.
Bu iktidar gitsin de neye göre verirsek verelim. İktidar gitsin abi. İsterse Komünist Parti'ye verelim, istiyorsa namussuz partiye verelim ama bu iktidar gitsin bizde. Yeter artık.
Daha henüz karar veremedim ama Cumhuriyet Halk Partisi. Öğrencilere yaptığı iyilikler işte bizim için bizim için önemli olan öğrenciler için imkanlar sağlaması.
Ee, kendi parti adayımızı görmek istiyoruz öncelikle. <laughs> Ee, Türkiye İşçi Partisi'nden Nazmiye Hanım. Ee, Büyükşehir için bir yorum yapmayalım şimdilik, henüz karar vermiş değiliz diyelim.
Ya, Ahmet arasından ben işi görüyorum. Ne o kadının adı? Şey.
Gonca Köksal mı?
Ya Köksal, ha. Biz zaten ezelden beri öyleyiz. <laughs> Öyle. Öyle.
Ben Zafer Partisi'ni destekliyorum şu anda. Yani o konuda onun seçtiği kişiyi görmek istiyorum.
Şadi Ballı. Aydın Ayaydın.
Vallahi e, bence Gonca Hanım.
Yani bu konuda yorumsuzum. E, hayırlısı olsun diyorum. Herkes için hayırlısı olsun diyorum. Bütün adaylara da başarılar diliyorum. E, düşüneceğim. Seçime kadar düşüneceğim.
Yani şu anda adaylarla ilgili detaylı herhangi bir araştırma yapmadım ama e, C H P yönetiminin burada olması her zaman için bizim faydamıza olacaktır. Günün koşulları ve yaşadığımız ekonomik sıkıntıların sebebi ve şekli belli. Bunun üzerine daha fazla bir şey söylemenin de bence çok fazla bir artısı olmayacağı inancındayım.
Aa, karar vermedim daha ya. Yani henüz karar vermedim. Bakalım.
Valla biz aha, orada. <laughs> Görmek istediğimiz orada.
Kim var orada?
Ee, kim var? Aras. Ahmet Aras.
Hiçbirini. Yani bilmiyorum seçiciler nasıl seçiyor da eskisini yani şöyle böyle ama yeni bütün partilerin adaylarına bakıyorum. Ben gerçekten kafadan atmıyorum. Şu an Muğla'dakilerin çoğu istemedikleri adaylarla karşı karşıyalar.
Valla Muğla'mız için hangisi hayırlıysa onu, bizim istediğimiz Muğla'ya hizmet yapacak insan, kişiler. Yani bir tane oy vereceğim, o da ben kesinlikle <laughs> C H P'ye vereceğim ama hangisine veririm? C H P'ye veririm yani.
Şadi Ballı'ya vereceğim ben. AK Parti. Aynen. Yani bence iktidar gelsin. Belki buralar biraz düzelir. seksenden beri, seksen dörtten beri Muğla'dayım. Hep aynı Muğla, hep aynı Muğla.
Katılıyorum tabii hizmet için. Kim gelirse yani bizim Muğla'mız için gerçekten hizmet yapacak insanlar gelse bizim için oyumuz her zaman onlar olur. Ama şu anda altyapı Muğla'mızın, hele bir A V M'nin oradaki mesela o yağmur yağdığı zaman yemeği arabanda inemiyorsun yani. Yani böyle altyapısı olmayan bir ülke.
Mahalle araları da öyle.
Mahalle Şu mesela tabakhane kısmında Bir ara yangın çıktı hortumlarla yani millet şey yaptı.
Sokaklar da öyle.
Yok yani araba geçecek yer yok. Bir pazarda bir araba giderken vallahi mümkün değil yani çok zor. Ulaşım şeyi çok zor.
Ben Doktor Şadi Ballı'yı görmek istiyorum. Niçin derseniz çünkü hizmet artık gelmesi lazım Muğla'ya. Ben Şadi Ballı diyorum. Hayırlısı olur yine hakkımızda. Büyükşehir için de yine hizmetin gelmesi için iktidar neredeyse bu sefer oraya dönmemiz lazım. Çünkü hizmet gelmiyor. Bunun için e, Aydın Ayaydın diyorum.